Geç müdahale edilen bir ilden söz ediyoruz.
Bu kime isyan edeceğim ben bunu? Kim bunu iletecek? Yok mu abi biriniz iletin şunu ya.
Deprem olduktan sonraki yanıt verme düzeyi yetersiz. Arama kurtarmanın bile ilk iki günde başlayamadığı bir kentten söz ediyoruz maalesef.
Depremzedelerin özellikle ilk iki günkü yardım çığlıklarının kulaklardan bir daha asla silinmeyeceği, depremin yıkıp geçtiği 10 ilden biri Hatay.
Binaların yıkımının etkisi arama kurtarmaya erken başlayamamanın da etkisiyle çoğalmış görünüyor. Aynı zamanda sağlık hizmetleri açısından da ciddi bir problemin varlığından ilk zamanlarda söz etmek mümkün.
Halk Sağlığı Uzmanı Profesör Doktor Kayıhan Pala, Bursa'dan Hatay'a giderek incelemelerde bulundu. Pala, depremin 10. gününde 4 günlük izlenimlerini bölgeden gelişmeleri aktaran Bursa Muhalif Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Ozan Kaplanoğlu'na anlattı.
Birincisi hazırlık yetersiz. Bir örnek vereyim. AFAD'ın Hatay depremiyle ilgili belirlemiş olduğu çadır kamp alanlarına bugün gittik. Hiçbirinde çadır kamp yok. Kurulmuş olanlar ise çadır kamp kurma ölçütlerine çok uygun değil. Örneğin çadırlar birbirine çok yakın, tuvalet eksiklikleri var, su henüz sağlanmamış gibi sorunlar 10. gün itibariyle var.
Pala'nın konuştuğu akademisyenlerin Hatay'da hayatını kaybedenlerin sayısına ilişkin tahminleri açıklananın kat be kat üstünde.
Bizim uzaktan gördüğümüz boyutların çok ötesinde bir yıkım var. Benim burada konuştuğum akademisyenler sırf Hatay'daki ölü sayısının 60 bin ile 100 bin arasında değişebileceğinin tahmin edildiğini söylüyorlar. Dolayısıyla kayıp çok fazla, yaralı çok fazla, travma çok büyük, ekonomik kayıp çok büyük. Bu koşullarda hepimizin dayanışma içerisinde Hatay'da deprem yaşayan, yakınlarını kaybeden insanlarla bir arada olmamız lazım.
Pala, geç müdahalenin tabloyu daha da ağırlaştırdığını söylüyor.
Binaların yıkımının etkisi arama kurtarmaya erken başlayamamanın da etkisiyle çoğalmış görünüyor. Aynı zamanda sağlık hizmetleri açısından da ciddi bir problemin varlığından ilk zamanlarda söz etmek mümkün.
İnsanları canlı çıkarmak kadar hayatta tutmanın da önemine değinen Profesör Pala, bölgede hastanelerin kullanılamaz hale gelmesini de acı bir örnekle vurguluyor.
Dün karşılaştığımız bir sağlık personeli annesini kendisi enkaz altından kaldırmış, hastaneye götürüp bırakıp tekrar göreve dönmek zorunda kalmış. Ama annesine hastanede müdahale edilemediği ve biliyorsun Eğitim Araştırma Hastanesi 8 yıl önce açılmış olmasına rağmen hizmet dışı maalesef deprem dayanıksızlığı nedeniyle Adana'ya ya da Mersin'e de o sırada gönderilemediği için maalesef annesini kaybetmiş. Bize enkazdan canlı çıkarmak kadar onu koruyabilmek de ilk günlerde çok önemliydi. Biliyorsun Burada Hatay Devlet Hastanesi ve Akademi Özel Hastane tamamen kullanılamaz hale geldi.
Depremin üzerinden 10 gün geçmesine rağmen hala koordinasyon problemi sürüyor.
Bugün itibariyle halen özellikle kırsal alanda yiyecek, içecek ulaştırılmasında, bazı yerlerde ilaç ulaştırılmasında sıkıntılar var. Gördüğümüz en büyük eksikliklerden bir tanesi kamu kurumları arasında bile işgüdüm yok. Sivil toplum örgütleri, özel sektör temsilcileri, gönüllülerin de bu alana eklemlenmesiyle ilgili ciddi sorun yok. Yardımı batıda toplamak çok değerli ama o yardımı buraya getirdiğinizde ihtiyacı uygun bir şekilde ihtiyacı olana eriştiremiyorsanız sıkıntı var. Hem merkezi yönetimin, hem yerel yönetimin, hem sivil toplumun, hem gönüllülerin bir arada güçlerini birleştirerek koordineli bir şekilde çalışacağı bir mekanizmanın ivedi olarak kurulması gerekir. Bunun özellikle depremden sonraki ilk 2-3 gün içerisinde burada kurulamadığını söylemek zorundayız.
Hatay'da temiz su konusunda mesafe alınmış. Sudan kaynaklı bir salgın ihtimali şimdilik beklenmiyor.
Bulaşıcı hastalık riski açısından şu anda bugün itibariyle önemli bir risk olmadığını söyleyebilirim. Çünkü burada da gördüğünüz gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ekipleri ilk günden beri canla başla çalışıyorlar. Özellikle su sağlanması aşamasında ciddi katkıları var. Temiz suya erişimle ilgili engeller büyük ölçüde aşılıyor. Sağlık Bakanlığı'nın da halk sağlığı ekibi canla başla çalışıyor. 2 gündür su örnekleri alıyorlar, klor bakıyorlar ve örneklerdeki kirlilik oranı çok düşük. Su kirliliğinden kaynaklanan bir problemin önümüzdeki günlerde Hatay'da ortaya çıkmasını beklemiyoruz.
Ancak halk sağlığı tehdidi geçmiş değil.
Ancak eğer biz barınma, beslenme, gıda güvenliği ve özellikle bağışıklama başta olmak üzere temel sağlık hizmetlerine erişimi, yani birinci basamak sağlık hizmetlerini kısa sürede sağlayamazsak burada sorun çıkarma potansiyeli olur.
Profesör Pala, kurtarılan insanların aileleriyle bağlantıları konusunda da sıkıntılar olduğunu söylüyor.
Bazı kayıplar var. Örneğin bugün bir köyde aileyle karşılaştık. 3 yaşındaki çocuklarını pazartesi günü bir hastaneye götürmüşler. Bu arada çocuğun annesi ve kardeşi hayatını kaybettiği için onunla ilgilenirken sonra 3-4 gün sonra gidip baktıklarında çocukla ilgili haber bulmakta zorlanıyorlar gibi bazı sorunlar var.
Ve geride kalanlar. Pala, depremi yaşayan yurttaşlarla ilgili önemli bir konunun altını çiziyor.
Çok sayıda insanın nerede olduğuna ilişkin de bir bilgiye ihtiyaç var. Yani depremde yakınını kaybetmemiş olsa bile bu kadar büyük bir iki depremi yaşamış insanlara, çocuklara, kırılgan gruplara mutlaka Türkiye'nin neresinde olurlarsa olsun hizmet sunmak lazım.
Röportaj esnasında zaman zaman yaşanan elektrik kesintileri 10 gün geçse bile Hatay'a ilişkin gördüklerimiz ve anlatılanları pekiştiriyor.
Bundan sonra Bu şehirle ilgili ivedi kararlar vermek yerine, yani tekrar bir beton yığınıyla bu kenti buluşturmak yerine bu kentin sağlıklı olarak planlanması için ne yapılması gerektiğine bakmak gerekir.
Evet, yani gördüğümüz gibi hala kentte elektrik, su, yani afet merkezinde bile sağlıklı bir şekilde sağlanamadığını görüyoruz aslında.
Bu arada sen de görüyorsundur, kentte halen her noktada telefon iletişimi bile sağlanamıyor 10. gün itibariyle.
Evet, evet.